Selam, herkese merhaba. Bugün üçlü ilişkilerle ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Hayatınızdaki kişinin sizinle ilgili e, duygu, düşünce ve eylemini anlatacak bu taraf. Karşı tarafla ilgili duygu, düşüncelerini de bu taraftan öğreneceğiz. Yanlarda da başka kartlar da var, açtım. Zaten anlatacağım. Yani duygusal enerjisi, anlık enerjisi hepsini tekrar açacağım, size göstereceğim. Şimdi öncelikle e, bu hayatınızdaki kişinin üçüncü kişiyle ilgili zihninde geçmişte ne varmış ona bakalım. Bu hayatınızdaki kişi evli olabilir. Ama bu evliliğin bana e, çok da böyle hevesli olarak yapılmadığını söylüyor. Yani sanki istemsiz, yani acabalarla, kafa karışıklığıyla, emin olmadan yapılmış bir evlilik olarak görüyorum. Şu an güncel durumuna bakalım. Zihninde ne varmış o kişiyle ilgili. Güncel durumunda bu ilişkiyi kafasında bitirdiğini söylüyor bu kişi. Şöyle göstereyim. Ölüm kartıyla. Kesinlikle net bir şekilde benim için bitti dediği bir duruma gelmiş. Peki gelecekte ne düşünüyor bu ilişkiyle ilgili? Gelecekte diyor ki bir taraf için diğer tarafı galiba bitirmek zorunda kalacağım. Ama bu, bu durum beni mahvedecek biliyorum diyor. Yani harabeye döneceğim. Şöyle göstereyim. Bir karar alacak gelecek için. Bakın bir taraf için bir tarafı yıkmış. Burada kupaları devirmiş ama devirdiği tarafa dönük değil mi? Doğru görüyorum, evet. Ve e, depresyona girecek. Çok hoş bir ruh haline girmeyeceğini kendisi de biliyor. Peki bakalım. Şu e, geçmişte bu kişiye, bu kişiyle ilgili kalbinde neler hissetmiş? Hmm. <clears throat> Pardon. Şimdi anne kartı ve kılıç ikilisi birlikte gelmiş. Bana şunu düşündürüyor. Hani en başta dedim ya, e, istemsiz yapılmış bir evlilik gibi diye. Sanki şey gibi, anne baskısıyla hani e, bir seçeneğim kalmadı dediği, ya ne bileyim birinin tavsiyesi olabilir, bir akraba olabilir, her, her aklınıza ne geliyorsa ya da biliyor olabilirsiniz bu durumu. Yani ailenin tercihi ya da ailenin <clears throat> istediği biri gibi. Kendisi böyle hani Ya töre kurbanı gibi anlattım ama öyle de değil. Hani emin olamamış. Ya evet ailem istiyor belki ama ben de istiyorum gibi değil. Ya acaba ben istiyor muyum, emin miyim? Yani evlenmeli miyim diye böyle sorular sonra sonra gitmiş, o nikah masasına oturmuş, öyle söyleyeyim. Peki güncelde ne hissediyormuş bu kişiye? Bu kişiyle hiçbir ilgisi yok güncelde. Yani o kişiye çoğu zaman yalan da söylüyor. Yani akışta yaşıyor. Hani pek bir bağlantıları yok gibi görünüyor. Gelecek zamanda peki duygusal olarak ne yaşayacak? Diyor ki ben geçmişimi özledim ama burada bana hissettirdiği seninle olan değil. Ben kendim kendimi yani eski beni özledim diyor. Sanki bu kişiyle gerçekten duygusal bir bağlantı bile kuramamış gibi geldi bana. Şimdi bununla ilgili bir kart ay almak istiyorum. Bakalım. Evet. Bu kişi o kadar huzursuz ki. Yani ben geceleri bile uyuyamıyorum diyor. Yani eskisi gibi olmak istiyorum. Rahat kafa olmak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Şu an çok mutsuz bu kişi hayatında. Peki e, şimdi eylemine bakalım. Geçmişte eylemi ne olmuş? Zaten e, ihanet, aldatma, agresyon, tartışmalar. Yani geçmişi de çok güzel görünmüyor. Peki şu anki durumları ne diye bakalım kalpte bu kişiyle. Biz hep aynı kısır döngüde dönüyoruz diyor ve kendisinden hiçbir şekilde taviz vermiyor olarak görünüyor. Gelecekte ne olacakmış peki eylemi bu kişiyle? Buraya bir kart almak istiyorum şuradan. Evet. Şunu bir çektim. Bir tane daha çektim. Şöyle koyayım.
Bu kişiyle e, bir tartışma yaşayabilirler. Ama şöyle söyleyeyim, karşısındaki kişi zaten çok böyle ters bir insan. Yani normalde mesela bu hayatınızdaki kişi daha e, sevimli, eğlenceli biriyken bu insan onun enerjisini öyle bir emiyor ki. Yani agresyon çok yüksek ve e, bu kişinin modunun düşmesine sanki sebep oluyor gibi. Bu kişiyle bir iletişimi olacak böyle birazcık şeyli. Güç tartışması mı diyeyim? Güç savaşı gibi düşünün yani. Tartışma gibi bir şey. Ve ben şunu da eklemek istiyorum. Buraya bakarken nefesim daraldı. Öyle bir sıkıldım ki. Çok kaos bir ilişkileri var yani. Yorumlamayı bir kenara bırakın. Dilimi de dolaştırdı ama bir içimi bastı yani. Şimdi bu taraf sizinle ilgili durumları anlatacaktı bize. İlk önce sizinle ilgili geçmişteki e, düşüncesine bakalım zihninde. Burada şunları da açmak istiyorum ya. Şöyle açık dursun. Evet. Sizi ilk gördüğünde gücünüze hayran olmuş en başta. Şunu da söylemek istiyorum. Size karşı böyle demiyorum. Karşı tarafla zaten şu ana kadar duygusal pek bir şey göremedim. Ama bu kişi genel olarak maddi güce birazcık önem veriyor gibi görünüyor. Sizin de e, ekonomik özgürlüğünüz, ayaklarınız yere basıyor olabilir. Güçlü bir karakter olabilirsiniz ve bu kişi bundan biraz etkilenmiş. Sizin paranızdan etkilenmiş demiyorum. Sizin sağlam yere ayaklarınızın basmasından etkilenmiş. Güncel durumda da zihninde ne var diye baktığımda kendisi aşırı boğulmuş. Yani böyle o kadar arafta hissediyor ki kendini, ne yapacağını bilmiyor. Bunu ama kimseyle paylaşmıyor. Yani kimsenin bilmediği bir durum bu. Tamamen diyor ki ben ortadayım. Ne sağa gidebiliyorum ne sola gidebiliyorum. Ve ne yapacağımı hiç bilmediğim bir noktadayım diyor. Bu durum sizinle alakalı. Tabii ki bir de karşı tarafla alakalı bir durum. Ee, gelecek zamanda zihninde ne var diye baktığımda bu kişi sizinle sanki evlilik hayalleri kuruyor gibi. Yani şöyle göstereyim. Biraz garip geldi bana ama evliyken evlilik hayali kurması. Ama şu da var. Ee, bu tarafla durumu iyi değil. Ama yani bitireceği anlamında bir yorum almadık. Bakalım ileride e, zaten ortak gelecekte bakacağım.
Şey, e, geçmiş zamanda kalpteki sizinle ilgili duygu durumu neymiş ona bakalım. Size o kadar bağlanmış ki gideceksiniz diye ödü kopuyormuş. Yani sen gidersen ben biterim diyor. Çok bağlanmış size. Şu anki e, duygu durumunda da e, birileriyle bunun e, konuşmasını yapıyor gibi görünüyor. Ben onunla tamamlanıyorum. Ben bunu anladım diyor. Ve ne yapacağımı bilmiyorum. Hani bir fikir alışverişi halinde. Gelecek zamanda da e, kalbinde hissettiği yok ya ben seninle mutluyum diyor ve küçük bir atılımda bulunabilir. Yani bir şeyler yapmam lazım. Ben seninle tamamlanıyorum diyor. Biz seninle o kadar iyiyiz ki diyor, sanki eksik parçasısınız onun. O yüzden bir şeyler yapmak istiyorum. Şimdi eylemine bakalım. Geçmiş zamanda sizinle ilgili size bir adım atmış ama tabii ki sizi üçlü ilişki kaosunun içine sokmuş. Şu anda da zaten bu üçlü ikilemin, yani üçlü ilişkiye soktuğu için bu ikilemin içinde kendi de perişan bir şekilde boğulduğu görünüyor. Evet. Ee, şöyle göstereyim bu arada. Bu durumun onu ikilemde bıraktığını söylüyor. Gelecek zamanda eylemi ne olacak diye bakalım. Sanırım siz onu bir postalayabilirsiniz hayatınızdan. Ve o durumu iyileştirmek için bayağı bakın. Yalvar, yakar. Bayağı bir çaba sarf etmesi gerekecek gibi görünüyor. Hatta şu an aklıma şey geldi. Bu gelecekteki sizin eyleminiz ya. Bu da onun gelecekteki zihni. Gelecekte yapacağı her neyse, neye karar verecekse sizden bayağı büyük bir posta yiyecek gibi geliyor. Evet, şimdi şöyle yapalım. Enerjilere bakalım. Önce karşı tarafla ilgili enerjisine bakalım. Karşısındaki kişiyi e, yani sanki böyle şey gibi hissettim. İki tarafı da dengede tutmaya çalışıyor. Yani karşı tarafa bir final konuşması yok gibi. Hatta burada altın tutan kadınla birlikte az önce de dedim ya biraz maddiyatçı gibi. Yani bu kadının elinde tuttuğu şey O maddi değerler sanki bu kişiyi de elinde tutuyor. Yani konfor alanını terk etmek istemiyor olabilir. Ya ben nasıl yapacağım? İşte bütün her şey onda ya da işte benim hiç gücüm yok. Yeniden bir hayat nasıl kuracağım gibi bir e, şeylere girmiş olabilir kafasında. Ve e, o tarafa da şunu söylüyor. Ben seni istemiyor değilim. Ben seni istiyorum ama şu anda yapabilecek bir şeyim yok diyor. Yani şu an ben seni istiyorum. İstemiyor değilim kesinlikle. Ama şu anda kendimi çok iyi hissetmiyorum. Çok kötü hissediyorum kendimi diyor. O yüzden hani bu sana davranışlarımdaki şeyler böyle eksiklik olarak düşünme diyor. Yani o tarafı da sanki tatlı diliyle idare ediyor gibi. Size bakalım. Bu kişi sizi gerçekten seviyor. Bu burada bir sıkıntı yok ama hatta evlilik düşüncesi de var. Yani hayatında bu durum olmasa kesinlikle zaten evlenmek istediği kişi sizsiniz ama işte e, bu konuyla ilgili de bir netlik göremedim şu ana kadar. Sizi aşırı derecede kıskanıyor. Sen diyor benim karşıma çıktıysan bunun bir sebebi var. Benim kafam çok karışık ama diyor. Yani bize diyor bir araya gelmemizin bir sebebi olmalı. Evet, şimdi ortak geleceğe bakalım diğer tarafla. Evet, dediğim gibi. Yani diğer tarafın maddi gücü olması ve bu tarafın yetersiz hissetmesi sanki burada hayatına devam edecek bir kere, onu söyleyeyim yani. Burada bir bitiş yok. Evet. Tam olarak bu. Siz artık yeter deyip ben gidiyorum diyorsunuz. Yani buradaki haksızlığa tahammül edemeyen siz, ben artık daha fazla haksızlığa tahammül edemem, gidiyorum diyorsunuz. Tamam, kazanmamış olabilirim bu zaferi ama daha fazla yıpranmak istemiyorum dediğiniz bir durumun içerisindesiniz. Şimdi son olarak konuşturma kartlarından bu taraf için ne diyor bir bakalım. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim, yok artık. Sana her yalan söylediğimde pişman oluyorum ve sadece sessizce acı çekiyorum. Bence sen ruh hastasısın. <laughs> Sizinle ilgili ne söylüyormuş? Seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim. Yorum yapmak istemiyorum. Sensiz hep eksiğim, sensiz yarım kalıyorum. Sensiz bana nefes almak bile çok ağır geliyor. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu arada açılımımız bu kadar. Ben kartları topluyorum. İsterseniz e, ayrılabilirsiniz. Beğendiyseniz, uyumlandıysanız. Sadece şunu söylemek istiyorum. Burayı seviyorsun, burada mutlu değilsin ama buradan da ayrılmıyorsun. Burası senin maddi e, gelirini mi sağlayacak? Bu tarafı engellemene sebep mi yani? Ya da burada ne işin var? Çok karışık şeyler. Niye bunu söylediysem. Neyse arkadaşlar. Ee, umarım hayatta her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.